Kibir, kişinin kendini beğenme, büyüklük taslama, boş şeylerle övünme, benlik, enaniyet anlamının yanında kişinin hak etmediği büyüklüklere sahip çıkması ve bunlarla kasılması olup, aşağılık kompleksinin tatminine yönelik bir mekanizmanın adıdır. Arapçada ben, ene zamirinin sonunda uzatma harflerinden olan elif olsa da okunurken ena şeklinde uzatılarak değil, ene şeklinde uzatılmadan okunur. O elif var ya, işte o, benlik barajının önünde duran set gibidir. Ben derken, ben var ya ben diye uzatma demektir. İnsanın ara sıra enayiliği tutuyor belki de. Günümüzde saf, naif, aptal gibi anlamlarda kullandığımız enayi, aslında Arapçada ben anlamına gelen ene kelimesinden doğmuştur. Enayinin Türkçe karşılığı olarak benci gibi bir anlamı vardır. Bu aslında bencil, egoist, yani her şeyi kendine isteyen, sadece kendini düşünenden ziyade ben merkezci sıfatına yakın bir kavram olup, kendini evrenin merkezinde sanan kimse, enayi demektir. İşte enaniyetin, benliğin, her şeyi kendi benliğine dayandıran kimse demek olması, herhalde hep ben demek de bir tür enayilik olsa gerek. Arapça zamirlerin erillik ve dişillik durumları vardır. Ene, ben zamirinde bu ayrım yoktur. Kimin ben dediği önemli değildir. Belki de mesele ben zamirinin altında yatan benliğe düşmemektir. Tesniye, o ikisi, siz ikiniz ve biz zamirlerinde enaniyete düşme riski azdır.